Sevgili izleyiciler, geldik günün son performansına. Her türlü düğünü gördük. Görmediğimiz kalmadı. Ha, bütün dünya düğünleri bitti. Bir de başka gezegenden gelenin düğünü kusur kaldı. O da eksik kalmasın dedik. Şimdi podyumun kapanışında böyle bir düğüne şahit oluyoruz hep birlikte. Hemen arkasından artık o beklediğimiz an gelecek. Haftanın finalinde birinci kim, veda eden kim? Bu soruların cevaplarını bulacağız. Podyumun kapanışını yapıyor Su podyumda.
Break the chain of fear and pain. Break the chain, let freedom reign. Break the chain of fear and pain. Break the chain, let freedom reign. Break the chain. Of fear and pain. Break the chain, let freedom reign. Break the chain of fear and pain. Break the chain, let freedom reign.
Dance in the rain, let's go insane. Let the colors dance the day. Dance in the rain, let's go insane. Break the chain.
Ya şaşırdım arkadaşlar. Hayatımda normalde ben çok disiplinliyim bu konuda. Dans olsun çok yatkınımdır.
Gel yerine gel, gel. Heh.
Pardon.
Dur.
Şaşırdım.
Olur öyle. Geçmiş olsun, zor bir performans.
Olsun. Evet söylüyorum.
Evet.
Ben su diye bir gezegen varmış.
<laughs>
Yani böyle bir evrenmiş orası. Sonra o gezegende teknoloji ileri seviyede ama bir o kadar da ruhani öz değerlere değer veren bir medeniyet varmış. Sonra yıllar yıllar geçmiş, bu su denen kişi su gezegeninde bir yer bulamamış ve dünyaya gelmiş ve dünyada bir adama aşık olmuş, dünyalı bir adama. Ve onun örf ve adetine göre giyinmiş ve karşınızda.
Açalım mı yüzünü?
Evet, böyle anlatırken etkili olsun dedim arkadaşlar.
Tamam artık.
Ve ah, sabahtan beri çok yoruldum, boğazım acıyor.
Gel, reptilyan gibi değiştin, insan oldun öyle mi?
Kusura bak.
Hadi bakalım. Evet Nadia.
Çok beğendim. Elbisenin bu kesimi falan çok çok tatlı.
Ya eğlenelim istedim aslında, biliyor musunuz biraz?
Ben çok eğlendim. Vallahi çok eğlendim.
Ben de eğlendim.
Hiç oturmadım yerimde.
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Özel yapıldı değil mi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sibel'e bir şey sormak istiyor musun?
Yo, sormak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir oyun ve bir savaş başladı, doğru mu? Bundan dolayı birbirimize karşılıklı bir şeyler yaptık. Biliyorsunuz ki ben çok ağladım. Hani başıma gelen şeyleri biliyorsunuz, çok ağladım. Ve onun altında durmak istemedim açıkçası. Çünkü benim dostum değil, doğru mu? Ama çok sevmiştim. Ben de sevdiğim bir insan bana bir şey yaptığı zaman ben duramıyorum, biliyor musunuz? Yani hala böyle bir şeyler çevirip de ondan sonra hiç yapmamış gibi davranması benim açımdan hoş gelmiyor. Ondan dolayı bu hafta böyleydi Sibel. Hani şunu bilmeni istiyorum. Burada sen varsın ya, o puanları da inan ki biz seni sevdiğimiz için bazen fazla fazla verdik. Yani yukarıdan bakma olayına ben tamam yapıyorsun bunu ama çok, çok tatlı yapıyorsun. Hani böyle seve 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 yapıyorsun. Ama amacını ve senin huyunu bildiğim için artık ben seni çok iyi tanıyorum. Diğer çoğu insan seni tanımıyor ama ben çok iyi tanıyorum, öyle düşünüyorum. Özel hayatından bahsetmiyorum bu arada. Senin az çok huyunu suyunu öğrendim. Ne yapabilirsin diye öğrendim. Sen de benim ne yapabildiğimi gördün. Artık bu olay burada kapansın.
Bazı şeyleri kapattık zannettim. Ama sen her defasında bir açık arayıp bir açık arayıp buraya getirmeye çalışıyorsun. Ben mesela o sinirlenildi, kavgalar edildi, birbirimizin üstüne gidildi. Ben orada bıraktım konuyu. Yani daha
Sen bana hiç sordun mu içinden affettin mi diye bir bu. İkincisi dedin ki bana boş ver, kavga etmek istemiyorum inan bana.
affet ya da affetme. Burada ortak alanları kullanıyoruz diye normal oldu. Ben de.
Senin de üzümü bak burada sen düşüyordun ya, yüreğim ağzıma geldi. Bak ya, ben tuttum seni orada yani, biliyorsun. Şu var, bu önemli de değil bu arada. Şu olması gerekiyor. Bir şeyi düzeltmek istiyorsan gidip konuşman gerekiyor değil mi? Eğer konuşmuyorsan o olay hala benim için devam ediyor anlamına geliyor. Ama artık konuşmaya da gerek yok. Birbirimize dersimizi verdik, düşman olmamıza gerek yok. Sibel, ben seni en başında çok seviyordum zaten. Kırılmamın nedeni de o. Gerçekten kızlar biliyor değer verdiğimi.
Ama artık bu olay şöyle bitmesi gerekiyor. Düşmanlık olabilir, kimse ilgilendirmez. Küsebiliriz, kimse ilgilendirmez ama puanlar bundan sonra yansımayacak.
Peki.
Neyse o.
9.30'da yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim. Kalsın mı, çıkıp kaldırayım mı?
Çıkar.
Tamam.
Yani o kadar beğenmedim ki neresini beğeneyim diye <laughs> bakıyorum.
Canınız sağ olsun, olsun, ne olacak?
Hayır, çok tatlısın. Yani çok bir kere çok güzel karşılıyorsun. En güzeli bu. Bir şey denemek istemen çok güzel. Konseptine çok uygunsun. Buradan yakaladın beni şu an. Çok da emek vermişsin. Ben normalde burada her gün gördüğümüz o suyun nasıl bir gelinlik giyeceğini çok merak ediyordum açıkçası. Bunu giymezdi bence. Giymiş ve yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ama hayalimdeki gelinlik bu değil ama iki tane de kalp koyayım.
Olsun.
Kalbini alayım. Her gelin güzeldir, uzaylı da olsa.
Teşekkürler.
Bir kapatsana tekrar. İnanılmaz. Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çünkü evet sen bir risk almışsın ama inanılmaz yakıştırmışsın kendine. Konseptin çok güzel. Bu gelinlikle birlikte çok farklı bir şey denemişsin ve bunu da çok yakıştırmışsın kendine. Bilmiyorum, ben çok böyle farklı bir gözle baktım şu an buna.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dünyamıza hoş geldin.
Hoş buldum efendim. Nasılsınız? <laughs>
Sizin oralarda nasıl? Merak ediyorum.
Oo, oralarda var, bitmiyor eğlence. Orada para önemli değil, şey önemli değil.
Aşk,
Sevgi, aşk, mutluluk. Yani hiç sıkıntı yok oralarda.
onlar önemli. Damat oradan bulamadın, burada mı geldin damatı bulmaya?
Ama yani dünya başkadır. <laughs> Dünyadaki erkekler başkadır.
Dünya damatlar farklı.
Oradakiler hepsi mutlu mutlu. Dünyadakiler sıkıntı veriyor birazcık. Onu seviyorum.
Burada kıskanç ama. <laughs> Peki Su gezineği. Arkada bir dön, bir bak arkadaşları. Tek tek bak. Ve onların yani nasıl özenmiş, giyinmiş, gelmiş, gelinlikleri seçmiş vesaire.
Evet.
Peki senin böyle gelmek ne demek?
Ama inanın ben de çok uğraştım, yaptırdım bir şekilde.
Ama senin yerin değil burası, senin Su gezineğinde yerin.
<laughs>
Kesinlikle burada ait değilsin. Kesinlikle. Çünkü burada fazlasın.
Evet. Fazlasın aynen.
Az kalsın gezegenimi açıyordum, gördünüz mü?
Aynen.
Bayıldım Su, hakikaten.
Teşekkür ederim. Gerçekten mi?
İyi ya.
Hakikaten.
Hem çalışkan hem cesaretli, güzel bir performanstı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, sizden duymak.
Çok da çalışarak gelmişsin.
İnanılmaz.
Dansın, şovun, her şeyle gerçekten. 37,5.
Teşekkür ederim.